Gastronomi şehri olabilmenin ne kadar önemli olduğunu her birimiz çok iyi biliyoruz.
Antalya bu işin amiral gemisi olması gerekiyordu ve o boşluğu Büyükşehir Belediye Başkanımız kıymetli Sayın Muhittin Böcek 2 yıl önce doldurmuş. Kendisine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Gidilecek uzun mesafeli yollar atılacak ilk adımla başlar. Attı. Sayın Başkanımız da ekibiyle birlikte bu işin hakkını veriyor. Biz de bu güzelliğin yanında bir nebze olsun destek vermeye geldik.
Gastronomi anlamında hem Antalya'nın tanıtımı hem de ilçelerin tanıtımı hem de Türkiye'nin tanıtımı açısından bence önemli bir festival.
Bu festival sayesinde biz bu ürettiğimiz ürünleri tanıtma fırsatını yakalıyoruz hem Türkiye'ye hem dünyaya.
Yani Antalya gibi bir şehir için yemek festivallerinin düzenlenmesi çok önemli. Çünkü turizm başkentlerimizin en başında geliyor. Yemeğimizden öne çıkmamız gerekiyor. O yüzden sevgili başkanımıza ve tüm Antalyalara teşekkür ediyorum bizi bir kez daha davet ettiğiniz için.
Az önce Muhittin Başkan'la da konuştuk. O da güzel haberler verdi. Bir akademi kuracak. Biz elimizden gelen desteği vereceğiz. Ben de orada zaten söz verdim. Festivalde işte bu anlamda işte soruyorlar ya, yani bu tür gastronomi festivalleri ne işe yarıyor? İşte bu işe yarıyor. Bir festival deyip geçmeyin. Festivaller 10 senede 15 senede zaten olgunlaşıyor. Şu anda başlangıç için çok iyi. Yani 2 sene sonra Michelin yıldızı şef gelecek. Akabinde hemen akademi kararı alınacak. Bunlar kolay şeyler değil.
Gayet keyifli bir açılış yaptık. Bu tip organizasyonlar geliştikçe büyür.
Antalya'nın kumu, Antalya'nın güneşi, Antalya'nın sebzesi. Muhteşem bir organizasyon. Öncelikle bu organizasyonu 2 yıldan bu yana yapan özellikle Sayın Başkan Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz.
Antalya çok önemli bir destinasyon ve bizim sık geldiğimiz bir yer. Antalya halkıyla da buluşuyor olmak bizi gerçekten çok heyecanlandırıyor.
Bu ikinci festival çok keyifli olmuş. Gayet enerjisi yüksek.
Böyle festivaller açıkçası ülkenin gastronomisi açısından çok önemli, çok değerli.
Şahane bir festival gerçekten, kıymetini bilsin halkımız.
Bu sene siz Yörük mutfağı tanıtırken burada olmak da benim için ayrıca keyifli oldu.
Mor üzümü severler boyu uzunu aleyhi. İkinci Gastronomi Festivali'nin, Food Fest'in üzüm hasadındayız. Sevgili üreticilerimizle, sevgili vatandaşlarımızla beraberiz. Bir tarafta eski şaraphana dediğimiz biraz ilkel bugüne göre baktığımızda, bir taraftan da Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üzüm sıkma makinesiyle bu hasadı gerçekleştiriyoruz. Antalya bir taraftan Türk turizminin başkenti ama bir taraftan da verimli topraklar. Turizmle tarımı ayıramayız. Bu düşünceyle Gastronomi Derneği'ni kurdurduk. Sonra Gastronomi Festivali yapmaya karar verdik. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Antalya'mızda bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.